Hepinize selam arkadaşlar, ben Utku Gaming. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Star Hediyelerini açacağız. Eskiden şuradan açıyorduk, şimdi altı mı? Evet, altı tane açacağız. Başlayalım, Mandy ile oynayacağız. Ee, üç gündür video gelmiyor. Evet sanırım çarşamba günü video çekmemiştim arkadaşlar. üç gündür video gelmiyor. Evet, çekecek konu bulamadım. Sonradan Brawl Stars aklıma geldi. Gel buraya. Zaten şu an bunların hepsi bot. Evet. Tut. Tuttu. Yoksa ölecektim. Şöyle aldık. Şöyle şunu da alsak. Nerede, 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 nerede? Hop. Gel, kaçma. Kaçma. Kolaydı. Evet, ilk iki star hediyemizi açıyoruz. Bakalım neler çıkıyor. Süper Ender. İlk kutudan Süper Ender çıktı. İkinci kutu Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender derken destansı. Çok iyi. Altın verdi. Evet arkadaşlar. Ben buralara atlayacağım. Hızlıca ben ikinci savaşa gelince tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, son bir maç kaldı. Hızlıca başlayalım. Savaş topu oynayacağız. Evet. İyi, bizim takımın Maisie full demiş. Evet. Kazandık.
Hızlıca bakalım. Süper Ender. Gele gele Süper Ender geldi. Hadi bakalım. Ah, Ender geldi. Şimdi arkadaşlar, bu arada dört, yirmi beş bin dört yüz beş kupa olduk. Çok iyi. <clears throat> Brawl Pass'ten de on taş aldık. seksen yedi taşımız oldu. Şimdi hızlıca son üç maç kaldı. Bu maçı oynayacağım. Sonra son kalan bir maçı da oynamayıp bırakacağız arkadaşlar. Yani iyi bir güncelleme oldu derim. Yani altı tane Star hediyesi daha güzel. Yani eskiden üçtü işte, bir kat fazla. Öldü. Öldü, öldü, öldü. Go. Hop. Kolaydı. Hop şurada. Hayır, hayır. Neyse. Bu maçı kazandık. Bu maçı da kazanıp bırakacağız. Yani o yeri keseceğim. Yarın video gelebilir arkadaşlar. Ee, Stumble Guys gelebilir. Eski serileri tekrardan başlatacağız. Burada olmuyor bak mesela. Mesela burada bunu şişirip topu alıp şey yapabiliyorum. Tamam. O bile atamadı ay anasını satayım. Tamam attık. Oğlum, böyle bir bak mı var, içinden geçiyor. Oo. Attı.
Tamam. Bir tane daha görev yapmış olduk. Şimdi arkadaşlar son bir maça kaldı. O maçı da bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, son bir maçımız kaldı. Umarım bir efsanevi çıkar. Çünkü hiç efsanevi, pardon, iki efsanevi çıktı bana iki kez. Daha çıkmadı. Yani kamera arkasında hiç çıkmadı. Umarım çıkar diyorum. Ve son maçımızda oynuyoruz. Rakip bulabilirse eğer. Minecraft'ta da gelecek arkadaşlar. Yavaştan eski serilere geri dönüyoruz. Abi. Zorlu bir maç bekliyor bizi. Ama Doug çok tez. Attık golü. Çok, çok zorlu bir maç bekliyordu zaten bizi. Abi cidden Doug çok güçlü olmuş. Ölmüyor da. Zaten ben çok oynayamadım. üç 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 üç. Her neyse. Son kutumuzu da açıyoruz bakalım. Pardon, kutu dedim. Star hediyesi. Yok abi, olmuyor. Çıkmıyor.
Bir totem deneyeceğim. Bas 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 deyince basacağım. Destansı. Oyuncu simgesi verdi. Pembe mi yoksa? Abi gitti oyuncu simgesi verdi. Çok iyi. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.